Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Ve lekad ateyna Luqmanel hikmete en işkur lillah ve men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsih ve men kefara fe innallâhe ganiyyun hamid. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugün Lokman Aleyhisselam'ın oğluna öğütlerinden bahsedeceğiz. Kur'an-ı Kerim'de surelerin birisinin ismi Lokman suresidir. Dört sayfa. Ramazan-ı Şerif'in içerisinde mutlaka bu dört sayfalık Lokman suresini mutlaka okumamız gerekiyor. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna öğütleri Kur'an-ı Kerim'de örnek olarak alındığına göre mutlaka bir hikmeti vardır. Değerli kardeşlerim, Lokman Aleyhisselam'ın oğluna öğütleri şu şekilde başlamakta. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Biz Lokman'a Allah'a şükret diyerek hikmeti verdik. Kim Allah'a şükrederse kendisi için şükretmiştir. Kim de nankörlük yaparsa şunu bilin ki Allah zengindir, hiç kimseye, hiçbir şeye muhtaç değildir, hamda ve övgüye layık olandır. Değerli kardeşlerim, Lokman Aleyhisselam'a Allah'ı şükret diyerek hikmet verdik. Burada hikmete dikkat, dikkatimiz çekilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de yirmi yerde hikmet geçmektedir. Kitabımızda yirmi yerde hikmet kelimesi geçmektedir. Bunların en başta Kamer suresinde hikmetün beliga, mükemmel hikmet, kastedilen Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Kur'an-ı Kerim bir hikmet doludur. İkincisi Bakara suresinin iki yüz altmış dokuzuncu ayeti celilesinde Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması için hikmet tabiri kullanılmıştır. Bir başka ifadeyle değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in tefsiri veya Kur'an-ı Kerim'in en güzel şekilde anlaşılmasının ismi de hikmettir. Bunu her birimiz sahip olabiliriz ve çok büyük bir fazilettir. Bir başka yön ise hikmetle ilgili iman, ilim ve amel bütünlüğüdür. Tekrar ediyorum. Hikmet nedir diye sorduğumuzda iman, ilim ve amel bütünlüğüdür. Neye inandığımızı bileceğiz. Niçin inandık bileceğiz ve bildiğimiz, öğrendiğimiz şeyleri de yaşantıya dönüştüreceğiz. Bir başka ifadeyle değerli kardeşlerim, hikmette aksiyon vardır. Hikmette yaşantı vardır.
Vahyin ışığında doğruyu öğreneceğiz ama bu, bu doğruyu da yaşantıya dönüştüreceğiz. İmam-ı Malik Muvatta ismi kitabında Min husni İslamil mer'i terkuhu ma la yani hadisini zikrettikten sonra manası şudur: bir insanın kendisine dünyada ve ahirette hiçbir fayda sağlamayan şeyleri terk etmesi İslamiyet'i güzel anladığının göstergesidir. Hadisi şerifini zikrettikten sonra şöyle bir ifade kullanır. Bana ulaştığına göre, İmam-ı Malik ifade ediyor. Bana ulaştığına göre Lokman Aleyhisselam'a soruldu. Sendeki bu hikmetin, sana hikmet verilmesin, yani sendeki bu özelliğin sebebi nedir? Bize anlatır mısın? Lokman Aleyhisselam şu şekilde cevap verdi. Emanete riayet etmek, söze dikkat etmek, sözün doğrusunu söylemek, bir de bana dünyada ve ahirette hiç, hiçbir faydası olmayan, gereksiz, lüzumsuz şeyleri terk etmekle ben bu mertebeye ulaştım ifadesini kullandı. Değerli kardeşlerim, biraz önce ifade ettiğimiz gibi hikmet, Lokman Aleyhisselam'a verilen hikmet, ilim sahibi olacağız ama bu ilim vahyin ışığında, kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ışığında olacak ve bu öğrendiğimiz şeyleri de yaşantıya dönüştüreceğiz. Ve izgâle Lukmânu libnihi ve huve ya'izuhu ya buneyye lâ tüşrik billah inne şirke le zulmun azim. Lokman Aleyhisselam oğluna öğüt vererek dedi ki, yavrucuğum, Allah'a şirk koşma. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşma. Şunu bil ki şirk en büyük zulümdür, en büyük günahtır. Değerli kardeşlerim, dikkatinizi çekiyorum. Şirk en büyük zulümdür, en büyük günahtır. Ayet-i Celili'ye baktığımız zaman şirk ile zulüm arasında bir bağ var. Şirk ile zulüm arasında bir bağ var. Ve biz şunu Kur'an-ı Kerim'e açıp baktığımız zaman görüyoruz değerli kardeşlerim. Zulüm ifadesi adaletin zıttıdır. Her türlü haksızlığın, haddi aşmanın ve her türlü günahın da ismidir. Tekrar ediyorum. Her türlü günahın da ismidir. Ali İmran suresinde ev zalemu enfusehum zekerullâhe festagferu lizunubihim. Onlar bir günah işledikleri zaman Allah'ı hemen hatırlarlar ve tövbe istiğfar ederler ayeti celilesinden bunun günah olduğunu biliyoruz. Değerli kardeşlerim, zulüm ile şirk arasında bir bağ var ifadesinden şunu bilmemiz gerekiyor.
Her zulümde şirkten bir eser olduğunu bileceğiz. Yani her zulümde, zalimlikte, adaletsizlikte, haddi aşmada, haksızlıkta zulümden bir eser olduğunu aklımızdan çıkarmayacağız. Bir başka yönde bu ayeti celile ile ilgili bilmemiz gereken en büyük günah şirktir. Şirk zulümdür. En büyük günah şirktir. Şirk zulümdür. Değerli kardeşlerim, öyleyse bizler Müslümanız. Şirkten çekiniriz. En büyük günahtır ve her Müslüman hayatı boyunca bu konuda hassastır. Şirke bulaşmamak için, şirke düşmemek için dikkatli oluruz, dikkatli davranırız. Ve Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Şu duayı da yapalım. Rabbim hepimizi şirkten muhafaza eylesin. Hatta şu duayı yapalım. Rabbim hepimizi huzuruna çıktığımız zaman bizi mahcup edecek, küçük olsun, büyük olsun her türlü günahtan muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, öyleyse şirkten nasıl kaçınıyorsak, şirk konusunda nasıl hassas isek, zulüm konusunda da öyle hassas olacağız. Şirkten nasıl kaçınıyorsak, zulümden, zalimlikten de o şekilde kaçınacağız. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ اُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ اَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. Biz insanoğluna, anne ve babasına iyilik yapmasını tavsiye ettik, emrettik. Annesi onu nice zahmetlere katlanarak taşımıştır. Onun sütünden ayrılması da iki yıl içerisinde olmaktadır. Enişkurli ve livalideyk. Bana ve anne babana şükredesin diye biz bunu emrettik. Değerli kardeşlerim, buradaki ifade oldukça dikkat çekici. Biz Rabbimizin hoşnutluğunu kazanmak istiyorsak, hamdimizin, şükrümüzün Rabbimiz tarafından kabul görmesini istiyorsak, annemiz ve babamız hakkında iyi olacağız. Onların rızasını kazanmayı hiçbir zaman ihmal etmeyeceğiz. Ve bileceğiz ki Rabbimizin rızası anne ve babamızın rızasındadır. İleyyel masir, dönüş banadır. Ve in cahadaka ala en tuşrike bi ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma ve sahibhuma fid dünya ma'rufe. Rabbimiz buyuruyor. Eğer hiçbir bilgi olmaksızın, hiçbir bilgi olmaksızın anne ve babanız, anne ve babanız seni bana şirk koşmaya uğraşırlarsa sakın onlara itaat etme. Ama dünyada da onlara iyi davran. Değerli kardeşlerim, Lokman suresinde bu ayeti celileleri şöyle anlayacağız. Anne ve babamıza iyilik yapacağız. Biz iyilik yapmamıza rağmen bize kötülük yapıyorlarsa, hatta en büyük günah olan şirke çağırıyorlarsa, Rabbimizi inkara davet ediyorlarsa, Allah'a isyan olan yerde kula itaat yoktur. Anne ve babaya itaat edilmez. Yani en kötü anda, durumda bile e, anne ve babamıza iyi davranmamız da bize emrediliyor. Yani Allah'a isyan olan yerde kula itaat yoktur ama anne ve babamızdır. Hiçbir zaman iyiliği eksik etmeyeceğiz. İyi davranacağız. Bazen biz şunu söylüyoruz, ya güzel söylüyoruz ama şu oldu, bu oldu. Anne ve babaya küsülmez, anne ve babaya her zaman iyi davranacağız. وَاتَّبِعْ سَب۪يلَ مَنْ أَنَابَ اِلَيَّ ثُمَّ اِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَاُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Bana uyan kimselerin yoluna uy. Şunu bil ki dönüşünüz banadır. Ben de sizin bütün yaptıklarınızı size haber vereceğim. Lokman Aleyhisselam devamla buyurdu ki: Ya büneyye inneha in teku miskale habbetin min hardelin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ardı ye'ti bihallah. Rabbimiz ben de sizin yaptıklarınızı size haber vereceğim ayeti celilesinden sonra Lokman Aleyhisselam oğluna diyor ki yavrucuğum, yapmış olduğun şey küçücük hardal tanesi kadar dahi olsa, bir kayanın içerisinde, yeryüzünün ve gökyüzünün derinliklerinde olsa dahi ye'ti bihallah. Allah onu mutlaka mizana getirecektir. Yani Rabbimize gizli hiçbir şey yoktur. İnnallâhe latifun habir. Allah en ince işleri, şeyleri bilendir, her şeyden haberdar olandır. Ya büneyye ekimis salâ ve'mur bil marufi venhe anil münker vasbir alâ mâ asabek. Değerli kardeşlerim, bir Müslümanın bilmesi gereken şeyleri Lokman Aleyhisselam oğluna öğütünün içerisinde geçiyor. Yavrucuğum, namazı kıl, namazı kıl. İyiliği emret, kötülükten sakındır. Başına gelen şeye de sabret. Başına gelen şeye de sabret. Şunu bil ki bütün bunlar azmedilmeye değer güzel şeylerdendir, işlerdendir. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in içerisindeyiz. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna öğütlerini bir de kendi şahsımızda değerlendireceğiz. Biz de namazımızı kılacağız. İyiliği emredip kötülükten sakındıracağız. Yani bizim yaşadığımız yerde iyilik hakim olacak. Bizim yaşadığımız yerde iyiler çok olacak, çoğalacak. Kötülük ve kötüler azalacak. Bunun mücadelesini vermemiz gerekiyor.
Başarılı mıyız, değil miyiz? Adana'mızdaki konumu değerlendirerek, Adana'mızda kötülük mü çok, iyilik mi çok? Bunu değerlendirerek bir sonuca varabiliriz. Ama biz Müslümanız ve insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetiz. Bize yakışan Kur'an-ı Kerim'de geçtiği gibi iyiliği emredip kötülükten sakındırmaktır. Bütün bunlar azme değer güzel işlerdendir. Ve la tusair haddeke linnâs. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Değerli kardeşlerim, bundan sonra okuyacağımız öğütler, ayet-i celilede geçen Lokman Aleyhisselam'ın öğütleri ahlaki bir takım prensipler. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme. Değerli kardeşlerim, Efendimizin, sevgili Peygamberimizin ifadesidir. Bir insana Müslüman kardeşini küçük görmesi, hakir olarak, hakir görmesi günah olarak yeter buyuruyor. Bu konuda hassas olacağız. Kimseyi küçük küçük göremeyiz. Böyle bir konumumuz yok. Biz zengin isek, varlıklı isek, mal ve makam sahibi kimseler isek, bunları bize nasip eden Allah'tır. Hamd edeceğiz ve Rabbimizin kullarını hiçbir zaman küçük görmeyeceğiz. Ayet-i Celile ve la tusair hatteke linnâs. İnsanları küçümseyerek yüz çevirme. Ve la temşi fil ardı meraha. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme. İnnallâhe lâ yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allah kendini beğenmiş, övünüp duranları sevmez. Değerli kardeşlerim, gurur ve kibir bize yakışmaz. Bundan uzak duracağız. Ayet-i Celile Allah kendini beğenmiş, övünüp duranları sevmez. Vaksit fi meşyik vaktut min savtik. Yürüyüşün mutedil olsun. Değerli kardeşlerim, bizler Müslümanız. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Efendimizin her şeyi mutedildi, mutedil idi. Gülmesi, konuşması, öfkesi bize yakışan da odur. Lokman aleyhisselam oğluna şu öğüdü ver. Oğlum, yürüyüşün mutedil olsun. Sesini de alçalt. Şunu unutma ki seslerin en kötüsü, özür diliyorum, Kur'an-ı Kerim'in ifadesidir, merkebin sesidir. Değerli kardeşlerim, bugün Lokman Aleyhisselam'ın öğütlerinden bahsettik. Kur'an-ı Kerim'de dört yüz on birinci sayfada dört sayfalık bir suredir. Biz bir sayfasını okuduk. Bu okumuş olduğumuz sayfada Lokman Aleyhisselam oğluna hikmetten bir, talım, bir takım bölümler sunmaktadır. Okumanızı tavsiye ediyoruz. Ve hikmet geçmektedir. Hikmet öğrendiğimiz şeyleri hayata tatbik etmemizdir. Biz de Öğreneceğimiz şeyleri hayatımıza tatbik edeceğiz. Rabbim öğrendiklerimizden istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Hastalarımıza şifalar lütfeylesin. Bizlere birlik, beraberlik, kardeşlik, huzur nasip etsin. Rabbim hepinizden razı olsun. El Fatiha.